Merhaba dostum, hoş geldin. Ben Veteran Vodvil, ailenizin en sevilen YouTuber'ı. Ve yine grafiklerine hasta olduğum, oyunu da bir o kadar sevdiğim bulmacalar dışında bir oyunla beraberiz. Ne bu oyun? Hellblade: Senua's Sacrifice. İşte o. Evet, oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen sefer nerede kaldığımızı hatırlıyorsunuz. Onu oraya getir, bunu buraya getir derken ben sonradan bunu oynamaya devam ettim. Ya başta aslında bu olayı yapmışız. Yolu bulamamıştık ya. O yolu bulma olayını yapmışız. Burada yapmamışım. Bu bulmaca olayı beni kanser ediyor. Şöyleydi. Eğer oynarsınız aklınızda bulunsun. Buraya geliyorduk. Biliyorsunuz. Odaklanıyorduk. Odaklan. Evet. Bu işaret çıktı.
Valravn's power of illusion comes from ravens.
Gücü kuzgunlardan geliyor. Onun büyülü mührünü kırmak için kuzgunları hizala dedi.
Align the ravens, break his magic seal.
Biz de şunları hizalayacağız diye tribe girmiştik.
Show me what you have seen.
Bakın şu duvara dikkat edin, tamam mı? Bak her şey çok farklı diyor. Şuraya dikkat et, tamam mı? Şu kapı, tamam mı? Şu kapı. Gördün mü? Buradan geçtiğin zaman burası açılıyor. Ulan zaten burası açıkmış. Biz Keko gibi, siz değil daha doğrusu ben. Ben Keko gibi buraya geliyormuşum. Ama tabii bu kapıyı açmaya yeterli değil. Buradan sonrasını ben de bilmiyorum moruk. Buradan sonrasına bakacağız. Atlasın Senua biraderimiz. Ben muhtemelen bu kuzgun olayını doğru düşündüm. Ama emin değilim, yine bakacağım. Bak bak. Anladın mı? Bak. Anladın mı? Ha?
Focus.
Gördün mü? Ben başta doğru düşünmüşüm zaten. Oradan yana bir sıkıntı yok. Ama buradan yapmam lazımmış. Aşağıdan tam net değil. Onları ayarlamaya getirip zaten ilk bölümden falan anlamışsındır. Zekiyim oğlum ben. Evet. Şimdi kapımızı açalım. Senua karakterimizin karizmasına bir daha bakalım. Yaşı küçük lan, bunun 14 falan muhtemelen. Tamam, aç kapıyı biraderim. Hop. Tam düşündüğüm gibi. Tam düşündüğüm gibi.
Do you feel it?
Çayımdan bir fırt alıyorum.
It's like crossing into another world that looks the same, but
Evet altyazıyı okuyorum. Siz de okuyun. Gerçekten hikaye etkisi oluyor. Lan oğlum boşuna mı şey yaptık? Türkçe yaptık.
where the forest itself is watching.
Bir kapı daha var.
Another gate.
Biliyorum biliyorum, sen rahat ol.
You know what to do.
Lan oğlum rahat ol.
Step back.
Ben de odaklan.
It's not safe. Listen, don't.
Şekli çıkarttık.
Break the seal. Align the ravens with the mark of Valravn.
Şimdi kuzgunları bir araya getir. Kafamın üstünde de mi var lan kuzgun? Yok.
Where are they?
Ha, şu tepeye çıkacağız. Nereden çıkacağız tepeye?
Which ravens?
Bakalım.
Can't you see them?
Şuradan zıplanır gibi ya. Şuraya ben bakayım.
Line up the ravens.
Bu oyunda da mı zıplama yoktu? Lan bu oyunda da zıplama yok. Yeni oyunlara zıplama koymuyorlar moruk. Bak şu. Şuradan bir çıkayım. Bak şu bizim işimize yarayabilir. Diğer geçit gibi. Ama önce bir normal çıkalım. Normal. He. Buradan çıkıyor mu? Senua tırman. Kim şarkı söylüyor? Ben de duyuyorum, ben de.
If you hear the song of Valravn, follow it, and it will lead you to him. But be aware of his illusions.
Geçtik. Ne değişti?
You can't always trust you.
Devam edelim. Bir şey değişmedi anlaşılan. Bulmacalar beni yoruyor arkadaşlar. Birkaç tane şey var. Kapı olayı.
The song.
Şurada merdiven var mıydı?
Listen.
Geçit yok değil mi burada?
Focus.
Var mıydı?
Focus.
Oğlum bak bu oyunu pazarlarken işte şizofreni falan filan deyip öyle pazarladılar. Gerçekten ben ufaktan tribe giriyorum. Bu var mıydı yok muydu?
Challenge me!
Oğlum bir susun ya. Vallahi bir susun. Kafam şişti ya. O ona meydan okumuş. Bu buna şey yapmış. Bırak oğlum sal ya.
Find your fault.
Buraya geldik ama. Ha bak şuradan bir şeyden geçtik, tamam mı? Bu nedir aga? Gerçeklik algımla oynanıyor şu an. Şuradan geldim değil mi? Aynen. Bak gerçeklik algımla oynanıyor. Bak görüyor musun? Görüyor musun? Oyun yapmış adamlar. Oyun. Başka bir dünyaya geçiyorsun buradan gidip. Ataşı alabiliyoruz mu? Yok. Ah bir ataş ver cigaramı. Ne oldu? Az önce söylediğim türkü Atatürk'ün en sevdiği türkülerdendir. Ama ben söylediğim için sevmeyebilirdi rahmetli. Devam edelim. O ne lan? Ne? Hey dostum, bela istemiyorum, git işine, tamam mı? Biz burada senin gibileri sevmeyiz. Ha bir dakika ya. <laughs> Psikolojim bozuldu lan.
Lost. It be The first time, last winter, before the tragedy, she journeyed into the wilds of her native, living off berries, roots, and rabbits.
Şuradan görmedim mi? Allah Allah, dur bir çay içeyim ya. Aklım başıma gelsin.
Common, you see. We call such a person a gelt.
Devam edelim. Oğlum sen az önce canlı değil miydin?
Some, like Druth, become gelt in search of penance. Others, like Senua, to purge a curse. Those who make it back are forever changed.
Ya yine geçtim buradan. Ne değişti bilmiyorum. Devam edeceğim. Bu ne? Kapı. Neyi tekrar kaybettim ya? Kapı açılmıyor. Zaten o kapı sana bir boy büyük. Senua buraya çıkarsın diye düşünüyorum. Buraya mı çıkacaksın? Karakterde zıplama yok. Şu bize bir şey yaptıracak. Allah Allah. Allah Allah. Odaklanayım bir şeylere. Bir şeyi kaybettin aptal dedi bana. Orada. Bir şey oldu orada. Dövüş benimle dedi. Oğlum ne oldu orada? Bir şeyler değişti. Ben mi yanlış gördüm? Aha. Aga oyun çok tehlikeli. Yani gerçekten artı 16 mıdır artı 18 midir bilmiyorum. Gerçeklik algılarımızla oynuyor. Benim oynuyor yani en azından. Ben çok rahatsız oldum bu durumdan. Bu tür gerilimleri sevmem biliyorsunuz. Sessiz gerilimler çok tercih ettiğim bir şey değildir. Lan neyi kaybettim?
She can get up now.
She can get up now.
What's happening? She can get up now. How can she get Must be dark
She can get up? Magic. Magic. A trick.
Valravn's tricking her.
Valravn. How can she get up?
Bait.
It's him.
Dark magic draws her closer.
Valravn's magic. It's not him. He's helping her. It's not him.
It's a trick.
She's doing it on purpose.
Ha.
He's not tricking her. It's magic.
It's an illusion.
Az önce merdiven çıkmıyor muydu oraya? Psikolojimi bozdun ya. Aha. Ha merdiven tamam okey. Merdiven var ki ilerleyeceğiz sanırım.
Oğlum şaka mısın ya? Tamam çık git buradan. Allah Allah ya. Buradan çıkacağım tamam, merdiven var orada da. Oradan aşağı mı ineceğim? Yo, şuradan insem. Yani merdiven yok olmadan ilerlemem lazım. Tribe soktu beni ya. İnşallah merdiven duruyordur orada. Biraz karışık. Daha oyunun başındayım. Nevrim döndü anasını satayım. Yürü bakayım Senua'cığım. Yani bu yolu buraya yaptılarsa bir işe yarıyordur diye düşünüyorum. Ha merdiven duruyor da ha. Bak bak duruyor aynen. Devam ki. Devam ki devam ki geri. Tamam yani o kuzgunları hizaya getirmek için merdivenimiz okey. Yani sürekli shift'e basarak oynamam gerekiyor. Oyun için tek dezavantaj bu diyebilirim. Dezavantaj demeyeyim. Keyif almıyorum bu olaydan. Yani shift'e basarken bile neredeyse yavaş yürüyor, öyle söyleyeyim. İnşallah merdiven orada duruyordur. Artık bakıyorum kapılardan ne görünüyor diye. Yani ne gördüğümü hatırlamıyorum moruk. Bir şeyler oldu lan sanki. Ha şu ışık hüzmeleri. Ha evet bak az önce bu yol yoktu burada. Atlayamıyorduk, zıplayamıyorduk ama şimdi bu yolu açtık. Evet biraz daha şey oldu. Bu o yol muydu lan? Allah Allah. Allah Allah ya. Ha tamam. Odaklan. Ve tadam. Harikayım ya. Heykeli dikilecek adamım ya. Şu çözüme bakar mısın? Bence çayımdan bir fırt almayı hak ettim. Bakalım bu kapının ardına bizi ne bekliyor? Az önceki gördüğüm şey halüsinasyondu değil mi? O yaratık konuştu, dövüş benimle falan dedi. Aç kapıyı, aç kapıyı Senua'cığım, aç kapıyı.
We picture fear, and we think of a shadow in the woods.
Ben altyazıyı okuyorum bu arada <laughs> arkadaşlar. Hani bu oyunu dediğim gibi çok oynamak istediğim bir oyundu.
Only it were that simple.
Yani ne oluyor ne bitiyor sonradan izlemek istemiyorum. O an yaşamak istiyorum.
Kind comes without
Arkada kırmızılı bir şeyler görüyorum kapı arasından.
and primal signal from within.
Aa.
A reminder that just because you cannot see the threat, it doesn't mean that Not already here.
Başka bir yol olduğunu söyler. Bu arada ses 3 boyutlu. Daha önce söylemiştim.
Go round. Find your own path. There's a different way.
Yani kafamda konuşan karakterlerin hangi sağda hangi solda bunu anlayabiliyorum. Lan. Sen ne ara çıktın lan? Ben hiçbir şey görmedim. Senua iyi görür ama çekti hemen kılıcı.
You finished him.
Gel. Come on gel. Come on. Sen gel. Şaşırdın değil mi? Aferin kız Senua. Hiç acımıyor vallahi. Kaç tane geliyorsunuz lan? 2 tane.
Behind you!
Oğlum nereden vurduğunu da göremiyorum. Kamera açısı uygun değil. İyi, kafamdakiler en azından şey yapıyor, yardım ediyor da. Canım azaldı moruk. Gerildim lan. Vallahi gerildim. Çayım nerede? Nasıl belirdi lan bir anda o? Savaş sahnelerini gerçekten sevdim bu arada. Yani dediğim gibi o vuruş hissini hissediyorum ya. O kılıcın o adama çarptığını hissediyorum.
The Northmen say that Odin and his brothers killed Ymir, and that the world of men was formed from his corpse.
Ymir hakkında bilgiyi vermiştim size.
They made his bones into stone, and his flesh into earth, and his blood into the salt sea.
O konuşsun. Boş yere beklememize gerek yok. Bunu tecrübe ettik.
They set his skull to be the bowl of the sky, and his loins for clouds.
Mekanın tasarımı Prince of Persia oyununa benziyor. Çok eski bir oyundur. Yani yaşınız tutar mı bilmiyorum.
Odin and his brothers caught the sparks flying from the
Özellikle Warrior Within'in duvarlarına benziyor o oyunun.
Do you know what it's like to leave everything behind?
Anılarım canlandı ya. Bak ya ne güzel Warrior Within oyunu.
Your home, loved ones, to head deep into the wilds, perhaps never to return.
Nasıl bileyim oğlum? Senua gerçekten her şeyi geride bıraktı.
Senua does. Because when darkness speaks, it changes everything.
Ya az önce atladı ya lavuk. Ben gerildim şimdi. Lak diye böyle karşıma çıkacak anasını satayım.
Turning home into a foreign land and loved ones into strangers.
Sağ sol bir de ufaktan bulanık. Alt yazıyı okuyamıyorum.
Exile makes sense when you realize that you were never really home in the first place.
Devam ke, devam ke. O ne lan? Yağmur başladı. Evet, kapı orada. Bak bu bölüm biraz zor olacak gibi. Niye biliyor musun bak. Bir sürü kuzgun şeysi var. Neyse işte.
Ne oldu? Ha, onu diyorum işte, çok fazla. Hangisini hizalayacağım? Ki
The song. Valravn. Valravn's song.
ne oldu şimdi?
It's over here.
Where is he?
It's over here.
He's there. It's over there.
Ne?
No, it's here. There's two.
Oğlum dur, kuzgunları hizalayacağım da.
Listen, focus, listen, focus.
It's magic. It's magic. It's no magic. She's been in a forest like this before.
This reminds her of somewhere.
The forest.
Forest mı?
Where? Which forest?
The forest alone.
Uzun zaman önce. Dur bakalım. Dur dur bakacağım.
She left alone.
She went to the wilds a long time ago.
Why did she go to the wilds?
She wanted to fight her own darkness.
Ya şimdi yazıları okuyorum.
She thought she could beat her own darkness.
Şurada bir şey var. Onu bir açmaya çalışayım.
No.
It nearly killed her, but she tried.
Druth. Druth helped her.
If it wasn't for Druth, she'd be dead.
She'd be dead.
She can't beat her own darkness.
Ya yazıları okuyorum da kafam karışıyor.
She wanted to marry Dillion.
She came to beat her own darkness and marry Dillion.
Kuzgun burada.
She thought her curse would affect him.
But it didn't work.
İt bakayım köprüyü.
She thought her curse would spread to him.
Ha tamam.
She thought she'd bring the darkness to him too.
Oğlum zaten oradan geldim.
She nearly died.
She thought the curse made her tainted.
Şurada da bir şey var.
Druth helped her.
Bu bir şey yapacak mı? Şekil çukul değiştiriyor mu? Değiştirmiyor herhalde. Bir şey görmedim çünkü. Ama sanırım onun bana bir yol açması lazım. Evet. Yol olayına bir bakalım. Köprüden... Şu hareket etti sandım lan. Açılmış yol var mı? Bir değişim fark ediyor muyum? Ona bakıyorum. Şurada bir şeyler var gibi. O yol zaten var mıydı bilmiyorum. Senua neden atlayamıyorsun oraya acaba? Senua şuradan neden geçemiyorsun acaba? Oradan mı geldim ben yoksa? Yani nereye atlıyor, nereye atlayamıyor bunu kestiremiyorum ama buradan bir köprü açtım. Ha. Acaba buradaki gerçekliği başka bir yerden mi düzelteceğim? Lan beynim yandı ya. Tamam zekiyim de bu kadar da değil arkadaş. Bu kadar üstüme gelmeyin. Şuradan bir merdiven var yukarı çıkan. Buradan da bir şey var. Ulan nereye gideceğim ben? Çık bakayım. Çık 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 çık.
Var mı lan böyle bulduğuma benzer bir şey? Yok değil mi? Yok. Karşıya atlayabilir misin? Atlayamazsın. Ama oraya benim geçmem lazım. Onun için de yolu bir yerden açmam lazım. Aga bu çok büyük bir komplo. Bu beklesin, tamam mı? Ben bu bölümü burada bitiriyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Beynim yandı ya. Bu nedir oğlum ya? Evet. Bu bölümü burada bitiriyorum dostum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Like at, abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Hoşça kal.